Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir oyunla birlikteyiz. Secret Habitat diye bir şey. Gizli yaşam mı desem, gizli yer mi desem. Hani <laughs> enteresan da bir oyun. Ya direkt göstereyim. Sanatsal arkadaşlar binalar var. Tamam mı? Binaların içinde de sanatsal ne bileyim tablolar, ebik gübük, garip şeyler var arkadaşlar. Oyun zaten alfa aşamasında, beta bile değil. Tamamen yapım aşamasında garip bir F P S oyun. Bakın şöyle giriyorsunuz. Her binanın içinde kendine has e, rastgele oluşmuş tablolar var arkadaşlar. Hani bu gördüğünüz tablo eşsiz. Belki siz kursanız bu tabloyu hiç göremeyebilirsiniz yani. Hani milyonlarca, belki milyarlarca olasılıktan bir tanesi. Hatta buradaki böyle müzikler bile otomatik rastgele denk geliyor. Böyle çalıyorsunuz. Garip garip böyle sekiz bit mi on altı bit mi random bir biçimde, rastgele bir biçimde müzikler oluşuyor. Bu binaların içinde işte bu tablolar otomatik oluşurken aynı zamanda binaların kendisi de otomatik arkadaşlar. Böyle sınırsız sonsuza kadar şehirler gidiyor. Hiç durmadan böyle ilerleyebiliyorsunuz. Ama böyle çok creepy derler ya, böyle İngilizce, Türkçe nasıl desem, enteresan, esrarengiz, böyle şeyden çıkmış gibi ya. Korku rüyası. <laughs> Yani <laughs> enteresan arkadaşlar, bu ne ya? Müzikler de böyle ürkütücü, enteresan ya. Çok enteresan arkadaşlar. Ben bir yarım saattir falan daha yeni indirdim. Ben de yeni indirdim bunu. Yarım saattir dolanıyorum böyle. Her bina farklı olduğu için de böyle merak ediyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya girip duruyorsunuz. Ben videonun açıklama kısmında paylaşırım. Ücretsiz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Geliştirici yani deneysel bir şey yapıyor herhalde. Hani <laughs> rastgele sanat olursa isimleri de rastgele mesela Meat News demiş. Ee, Türkçesi Meat, et, et haberleri. Yani ne alaka? Mesela bu, bu da rastgele. Edge, edge number ne? Kenar numarası. Yani. Modern opinion. Modern görüş. <laughs> Bu isimler bile rastgele arkadaşlar. Steam Dog demiş mesela. Buhar, buhar köpeği gibi bir şey. Hmm, bak isim, isimle tablo böyle birbirine denk gelmiş. Çok çok garip arkadaşlar. Yani matematiksel sanat gibi bir şey. Hani öyle bir şey ki daha önce de görmediğim şey. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Böyle bir oyun da görmedim. Karşılaşmadım da. Hani yıllardır oynuyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Şöyle biraz daha gidelim. Kabus gibi ya. Hani böyle bir az önce kelime bulamamıştım. Biraz böyle kabus gibi, kötü rüya gibi. Hani böyle kötü rüyalar görürüz ya, kabus deriz ya. O tarz şeyleri bize hatırlatıyor. Bak, Be Umbrella. Türkçesi ne?
Ee, ne şemsiyesi? Arı şemsiyesi. Aynen arı şemsiyesi. <laughs> İsim rastgele, görüntü rastgele olunca saçma sapan. On grave. Büyüyor. Yani herhalde büyümede gibi bir şey. Enteresan. Flight Stitch. Stitch ne bilmiyorum ya. Flight uçma da. Uçuş ya da Stitch bilmiyorum. Station Self. Kendi istasyon. İstasyon kendi. Ne alaka yani? <laughs> Self kendi manasında. Çok garip ya. Bu bina arkadaşlar hiç abartmıyorum. Böyle kilometrelerce yürüyün, kilometrelerce hiç bitmiyor yani. Sürekli otomatik, random, daha doğrusu rastgele bir biçimde oluşup oluşup duruyor yeni binalar. Zaten böyle hafif sis gibi de yapmışlar. Hani yeni oluşan yerleri böyle göstermiyor. Minecraft, <laughs> Minecraft'tan çakmışlar sanki bu şeyi. <laughs> Bu özelliği. Öyle bir şeyler var yani. Öyle bir his var. Mesela bazen bazen güzel müzikler çıkabiliyor böyle bin dokuz yüz seksenler gibi. Bu ne? Bu. Bu saçma. Bu saçma olduğu belli. Bu ne? Aa, bu da iyi değil. Bazen gerçekten güzel müzik denk gelebiliyor. Bakalım böyle bir deneyelim. Belli olmaz. Binaların içinde sprint yapamıyoruz. Bir tek dışında sprint yapılıyor. Bu fena değil bak. Evet. Rastgele. Bu neymiş? Decision Debtor. Karar bilmem nesi. Bu ne? Output need. Yalnız bir şey fark ettim. Bazı kelimeleri ben bile bilmiyorum ki benim İngilizcem fena değildir. Bu oyun var ya, İngilizce bile öğretir adama. Çünkü kelimeyi merak ediyorsunuz. Mesela family court, aile court mesela. Hani, hani ne, ne manada geliyor falan. Rastgele olduğu için böyle ke-, kelimeler aynı görüntüler gibi size İngilizce öğretebilir mi yani? Hani böyle mecburen sözlüğü açıp ulan bu neydi? Mesela s-, powder smooth. E, powder işte neydi böyle toz, toz manasında mı öyle bir şey? Yumuşak toz gibi bir şey çevirebiliriz. Gerçi rastgele olduğu için kelimeler bazen hani birebir çevirisi mümkün olmayacak anlamları da olabiliyor. Development Mister. <laughs> By Development gibi bir şey olmuş bak. Enteresan ya. Şu Allah'ım bak. Rastgele sanat. Yani videonun başlığını öyle mi yapsam? Rastgele sanat. <laughs> Biraz daha gidelim bakalım. Daha ne kadar gideceğiz? Ha, göl mü var orada? Orada göl mü var? Şu taraf gideriz biz de, ne olacak? Orada göl var ama gölün üstünde de gidebiliyorsunuz ama sizi yavaşlatıyor. O yüzden çok büyük göller oldu mu içine girmemek gerekiyor. O yüzden vazgeçiyorum. Hemen biraz yana doğru kaymaya başlayalım. Bu ne? Man me. Adam ben. Püf. Put bir, put bird. Doğum koy gibi bir şey. Koy doğum mu? <laughs> Garip yani.
Çeviriye bak. Fish minute. Balık dakika. Direkt kelime kelime olduğu için arkadaşlar mana, mana yok yani. Hani kelime kelime mesela. Kept mind mesela. Akılda tut gibi bir şey çevirebiliriz. Ama hani ben bunu en yakın Türkçe manası ne olur gibi çeviriyorum. Yoksa hani kept tut, mind kafada gibi yani. Tut kafa gibi bir şey çevirmek gerek. Asıl doğrusu. Ne bu? Dın, dın. Garip garip böyle arada notalar fırlıyor işte. Dit falan. Enteresan. Rastgele olunca arada birini çalınca diğeri duruyor mu? Duruyormuş. Oyunun arkadaşlar hani şu an için bir amacı yok. Tamamen rastgele olduğu için, tamamen kendine has olduğu için bir amacı yok. Tamamen e, rastgele sanat ya. Başlığa da böyle yazarım artık. Rastgele bir sanat oyunu. Hani o rastgele sanat olsaydı nasıl olurdu diye herhalde adam soru sormuş ve oturmuş bu oyunu da yapmış. E, amacı yok. Böyle görev yok, bir şey yok. Sadece etrafta dolanıyorsunuz. Macera macera kategorisine girebilir çünkü böyle bir hani sizi teşvik ediyor işte koşmaya. Çünkü mera- merak ettiriyor sizi. Her binada farklı şeyler olduğu için. Bu sefer alt kata bakayım ya. Ne var? Pembe pembe. Deer kick. Tekme gibi bir şey. Sayın tekme gibi. <laughs> Sayın tekme. <laughs> Underhat şapkanın altında gibi çevirebiliriz. Harbiden İngilizce öğretir abi bu oyun. Yani hem macera olsun diye hem merak hem de İngilizce öğrenmek için bile aslında biraz oynanabilir. Eğer kelime dağarcığınızı geliştirmek istiyorsanız süper oyun abi. Amacından farklı bir şeye hizmet edebilir. Zaten amacı da yok oyunun. Tamamen böyle kendine has bir şey ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani sizlerle paylaşmak istedim. Artık bu tarz e, oyunları incelemelerini falan yapacağım. Çünkü hem kanalda çeşit olsun istiyorum ki ben bunları zaten oynuyorum. Ben çok oyun indiren birisiyim arkadaşlar. Çok oyun indiriyorum. Sizlerle de artık paylaşmak istiyorum bunları. Arada böyle kısa kısa güzel orijinal oyunlar denk geldikçe ücretli ya da ücretsiz oynadığım vakit e, sadece kendime saklamayacağım. Sizlerle de paylaşacağım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kaykaydan kaymaya devam. Hop.